Ailelerimizin, annelerimizin, babalarımızın, yaşlılarımızın, tüm komşularımızın ellerinden sıkı sıkıya tuttuğu için teşriflerinden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ederek büyük alkışlarla Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin Beyefendi huzurlarınızda istirham ediyoruz. Sayın Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, derneklerimiz, değerli dostlarımız, arkadaşlarımız, dernek başkanlarımız, federasyon başkanlarımız, her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu akşam aramızda sağ olsun bizi yalnız bırakmayan değerli İstanbul Milletvekilimiz Büşra Paker Hanımefendi, hoş geldiniz diyoruz. Alkışlayalım kendisini, sağ olsunlar. Kıymetli kaymakamımız aramızda, kendilerine hoş geldin diyoruz. Değerli esnaf odaları başkanlarımız, kadın kolları, gençlik kolları başkanımız, AK Parti ilçe başkanımız, değerli arkadaşlarımız, değerli cemimizin kıymetli dedesi Zeynel Bey, çok değerli federasyon başkanlarımız, basımızın kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, her birinize tekrar teşekkür ediyorum. S T K'larla, sivil toplum kuruluşlarla buluşmamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu buluşmayı yapmak istedik çünkü her yıl biz Kağıthane Belediyesi olarak istişare toplantıları yapıyoruz, değerlendirmeler yapıyoruz ve ilçemize, bölgemize yaklaşık dört yüz altmış bin nüfus olan bir ilçede ve çevresindeki Beşiktaş'a, Şişli'ye, Sarıyer'e, Beyoğlu ve Eyüp Sultan'a göre, komşu ilçelere göre çok daha fazla nüfusu olan bir ilçede hep beraber ikamet ediyoruz. Ve ilçemizin daha güzel olması için, daha iyi olması için, çocuklarımızın, gençlerimizin, büyüklerimizin daha iyi bir ilçede yaşaması için de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ve Kağıthane'miz bu son dönemde Son beş yıllık dönemde önceki dönemlerle beraber çok güzel bir şekilde gelişmiş oldu. İlçemize çok güzel eserler kazandırdık. Bunları çok hızlı söylersek her birimizin aklına gelir. Örneğin ilçemize neler kazandırdık söyleyebilecek arkadaşımız var mı burada?
Ben Kağıthane olarak burada yaşıyoruz. Te- tebrik ediyorum. Allah razı olsun sizden. Kağıthane'yi marka değeri yaptınız. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ne mutlu Kağıthaneliyiz.
Evet, Kağıthane Meydanı'nı bu dönem kazandırmış olduk hamdolsun. İlçemize yakışır güzel bir meydan olmuş oldu. Yine Kağıthane komşularımızın buluşma noktası olan Kağıthane Belediyesi Yeşil Vadi Bisiklet ve Yürüyüş Yolu'nda altı kilometrelik bir parkurda bu dönem hayata geçirmiş olduk. En önemli hususlardan bir tanesi sosyal elden gönüle sosyal yardım merkezimizi, merkezimi, merkezimizi ilçemize kazandırdık. Burada Sayın Vekilim herhangi bir ücret geçmiyor, herhangi bir para geçmiyor. Herkes gidiyor, ihtiyaç sahibi ailelerden bahsediyorum. İstediği ürünü süpermarketten alır gibi alıyor ve evine bir servisle bırakıyoruz. Ve kimsenin görmediği bir şekilde çok rahat alışverişlerini kendileri yapabiliyorlar. Bu çok kıymetli. Yine üst kat mağaza olan yerde de çocuklarımız, gençlerimiz, ailelerimiz kılık kıyafetlerini yazlık, kışlık olarak alabiliyorlar. Bunlardan özellikle sosyal belediyecilik açısından çalışmalarımıza devam etmiş oluyoruz. Yine burada hanımefendileri görüyorum. Maharetlerler Çarşısı'nı bu dönem hayata geçirdik ve belediyemizle işbirliği içerisinde bulunan hanımefendilerin kendi el emeği, göz nurunu oluşturdukları ürünlerin fiyatlarını kendileri belirliyorlar ve onları biz belediye olarak satıyoruz ve ücretini direkt o güzel ürünü üreten hanımefendilere teslim etmiş oluyoruz. Yeni mağazamızı açtık. Tüm komşularımızı bekliyoruz oraya. El emeği, göz nuru ürünleri hemen Aksis A V M içerisinde Maharetlerler Çarşısı'nda bulabilirsiniz. Yine Kağıthane Belediyesi olarak otoparklar yaptık. Gültepe, Ortabayır, Tersler mahallemize beş yüz araçlık otopark, kapalı pazar yeri Yeşil Alan'la birlikte. Yine Hürriyet Mahallesi'nde çok muazzam bir yeraltı otoparkı ve üzerinde üç dönümlük bir parkı da çocuklarımıza, gençlerimize kazandırmış olduk. Bu binada bu ay içerisinde, Aralık ayı içerisinde Engeller Günü Hizmet Merkezi'ni açtık. Ailelerimiz engelli evladını bırakabileceği, nefes alabileceği, hastaneye gidebileceği, aynı zamanda çocuklarımızın da kendini yetiştirebileceği bir mekanda bu dönem hayata geçirmiş olduk. Ve tematik caddeler oluşturduk. Özellikle ilçemizin birçok mahallesinde, örneğin Gürsel Mahallesi'nde, Hamidiye Mahallesi'nde, Sultan Selim Mahallesi'nde, Çağlayan Vatan Caddesi'nde, Emniyet Evleri Mahallesi'nde, birçok mahallemizde güzel güzel şekilde tematik caddeleri oluşturmuş olduk. Ve Covid döneminde bütün komşularımızla beraberdik.
Eğer bir yakınımız Covid geçiriyorsa, bir hemşerimiz Covid geçiriyorsa Kağıthane Belediyesi olarak evlerine kadar meyve sepeti bu dönem göndermiş olduk. Bunlar kıymetli şeyler. Çünkü anlık olan ve insanların zor zamanda yanında olma açısından da belediye olarak da her zaman sizlerin yanında olmaya gayret ediyoruz. Ve özellikle ilçemiz daha yeşil olsun diye Kağıthane'mizde toplam seksen bin ağacımız vardı. Sayın Vekilim elli bin ağaç daha diktik. İlçemizde toplam yüz otuz bin ağacımız olmuş oldu. Ve ilçe nüfusumuz dört yüz altmış bin. Hedefimiz herkesin bir ağacı olsun. Herkesin ağacı olduğu zaman dört yüz altmış bin ağaçla beraber de ilçemiz daha yeşil olsun diyoruz. Son olarak tek tek sizleri selamlaşmış olduk. Sizleri dinlemiş olduk. Ve hasbihal etmiş olduk. Bu kıymetliydi. Yeni yılınızı tebrik ediyoruz. Yeni yılda da birlikte beraber Rabbim her birimize sağlık, sıhhat, huzur ve afiyet versin diye dua ediyoruz. Ve son dönemde yaşadığımız şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Rabbim mekanları cennet eylesin inşallah. Bu vatanı, bu toprağı, bu bayrağı koruyan herkesten Allah razı olsun diyorum. Ailelerimize ve Türk milletinin başı sağ olsun diyorum tekrar. Evet, şimdi bir olayı anlatayım ağaçla ilgili. Sonra derneklerimize isim isim soracağız. Hangi derneklerimiz burada, illerimiz, onları görmüş olacağız tabii. Geçtiğimiz günlerde bir ağaç diktik Sayın Kaymakamım. Diktiğimiz ağaçta çok kıymetliydi ağaçtı. Bir çınar ağacı diktik. Biz Kağıthane Belediyesi olarak göreve geldiğimizde her yeni doğan bebeğe bir ağaç dikiyoruz. Ve bugüne kadar binlerce ağacı toprakla buluşturduk. En son diktiğimiz ağaç Çınar Efe adına dikmiş olduk. Çınar Efe bebeğimiz bundan altı ay önce şehit olan Alp Efe polis memurumuzun evladı. Alp Efe şehit olduğunda şehidimiz çocuğunu hiç görmedi. Ve görmediği evladının, bebeğinin altı ay sonra, dokuz ay sonra doğduğunda da işte babası rahmetli oldu bu toprak için, bu vatan için ve kendisini de evladının adına bir çınar ağacı diktik. Ve dedesi çınar ağacına ismini koymuş oldu Çınar Efe olarak da ve ağaçla beraber o bebeğimiz de büyümüş olacak. Böyle hatıralar var ama bu topraklarda şehitlerimizle beraber var olmaya devam ediyoruz. Ve şimdi özellikle tüm sivil toplum kuruluşlarımızı davet ettik buraya. Sağ olsun hepiniz katıldınız. İlçemizdeki özellikle hemşehri derneklerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız ve aynı zamanda vakıflarımız burada. Diğer derneklerimizle beraber yine birlikte program yapmış olacağız.
Hem vilayet illeri okuyayım hem de Kağıthanemizdeki dernekleri de tüm hemşehrilerimiz görmüş olsun. Evet, Amasya burada mı Amasya dernekleri? Alkışlasın, herkes duysun Amasya derneklerini. Amasyalar alkışlasın ki Amasya ne kadar olduğunu görmüş olalım. Evet, Ardahan burada mı? Ardahan tebrik. Bartın burada mı? Ayrı oturdu. Bayburt burada mı? Bitlis burada mı? Çankırı. Alkışlıyoruz Çankırı'yı, biz alkışlıyoruz. Çorum burada mı? Erzincan. Erzincan yukarıda, Erzincan alkışlıyoruz. Erzurum. Erzurum ortaları almış. Tebrik ediyoruz. Giresun burada mı? Giresun'u alkışlıyoruz. Gümüşhane burada mı? Bayburt'tan aşağı kalmadı. Gümüşhane alkışlıyoruz. Hatay'dan var mı hemşerimiz burada? Evet, Hatay Arsu'lu hemşerimiz burada. Hoş geldin diyoruz. Iğdır burada mı? Evet, Iğdır'ı alkışlıyoruz. Karabük. Karabük'ü alkışlıyoruz. Kastamonu burada mı? Kastamonu'yu tebrik ediyoruz. Ordu. Ordu burada. Tabii yoğun alkışlar ilçemizin nüfusu yoğun olan iller aslında. Ama sağ olsun derneklerimiz yalnız bırakmadılar bizleri. Samsun burada mı? Samsun'u alkışlıyoruz. Rize. Senozlar nerede? Burada. <laughs> Evet. Siirt burada mı? Verkanisler buradaydı. Evet, Siirt'leri tebrik ediyoruz. Şirvanlar burada. Evet, Şirvanlara selam ediyoruz tekrar. Sinop burada mı? Sinop'u tebrik ediyoruz. Sivas burada mı? Evet, Sivas'ta hemşehrilerimizi tebrik ediyoruz. Tabii Kağıthane'den yoğun nüfus Sivas, sonra Kastamonu, Ordu, Giresun diye devam ediyor. Tokat, Yasiyanlar buradaydı. Evet, selam ediyoruz tekrar. Yozgatlar burada mı? Selam ediyoruz Yozgat'a da. Zonguldak. Zonguldak'ı da alkışlıyoruz. Evet. Vilayetler saymadığım gelenlerden var mı hemşehrilerimizden? Hepsini saymış olmamız lazım. Neresi? Niğde. Evet, Niğde'yi atlamıyorum. Niğde'yi de alkışlıyoruz hep beraber. Sağ olsunlar. Başka var mı? Evet, Rumeli hemşehrilerimiz burada. Rumeli hemşehrilerimizi alkışlıyoruz. Buraya yazmamışlar, hakkınızı helal edin. Velhasıl burada şu yüzden okudum. Aslında burada bir Türkiye mozaiği var.
Erzincan dedik değil mi? Can Erzincan. Evet, burada aslında Türkiye mozaiği var. Burada doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, Rumelisinden Balkan coğrafyalarına kadar hemşehrilerimiz burada. Kağıthane aslında Türkiye'nin bir özeti. Kağıthane aslında Türkiye'mizin insanların güzel şekilde, mutlu şekilde yaşamalarına imkan sağlayan bir ilçemiz. Belediye başkanı olarak da biz elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Gayemiz, hedefimiz şu: çocuklarımız, gençlerimiz, büyüklerimiz, hanımefendiler, her canlının güzel bir şekilde yaşayabileceği, mutlu olabileceği, kalbimiz Kağıthane diyen bir ilçeyi ve İstanbul'u ve ülkemizi tekrar şekillendiriyoruz diyorum. Her birinize teşekkür ediyoruz. Son olarak da Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Kağıthane İstanbul Havalimanı yaptığından dolayı, burada Seyrantepe'deki hastane yaptığından dolayı, Ok Meydan'daki şehir hastanesini yaptığından dolayı, ilçemize muazzam desteklerin olduğundan dolayı teşekkür ediyorum. Her birinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Allah'a emanet olun. Değerli kaymakamımız, milletvekilimiz selamlayacak. Ondan sonra programımızı bitireceğiz inşallah. Görüşmek üzere.
Saygıdeğer misafirlerimiz tüm programlarımızda bizlerle birlikteydi. Bugün yine bizimle beraber sivil toplum kuruluşlarımızı da yalnız bırakmadılar. Teşriflerinden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ederek konuşmalarını yapmaları üzere AK Parti Kağıthane İlçe Başkanımız Serkan Can Türk Beyefendi huzurlarınıza istirham ediyoruz. Saygıdeğer
Sayın Vekilim, çok kıymetli kaymakamım, değerli belediye başkanım, kadın kolları başkanımız, çok değerli Ülkü Ocakları başkanımız, kıymetli sivil toplum kuruluşu'nun çok kıymetli yöneticileri, çok değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kağıthane'de bir aradayız, birlikteyiz ve Kağıthane'de gerçekten kıymetli belediye başkanımız Mevlüt Öztekin'in başkanlığında son beş yılda çok güzel hizmetler yapıldı. Bugün sahada bunları görmek bizi son derece mutlu ediyor. Bugün sahaya çıktığımız zaman, sokaklarda yürüdüğümüz zaman, Yeşil Vadi'de yürüdüğümüz zaman belediye başkanımıza AK Parti belediyeciliğinden dolayı teşekkürler geliyor. Çünkü AK Parti belediyeciliği demek, gerçek belediyecilik demek ve bizler de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde onun üretmiş olduğu şekilde gerçek belediyeciliği hem Kağıthane'de hem de diğer AK Parti belediyelerinde gösteriyoruz.
İstanbul Büyükşehir'de son beş yılda gerçek belediyeciliği unutanlara Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta tekrar AK Parti belediyeciliğiyle gerçek belediyeciliğe kavuşturacağız diyorum. İnşallah bizler sizlerle birlikte, hemşehrilerimizle birlikte, Kağıthane'de belediye başkanımızla birlikte bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Bir hatırlatma yaparak sözlerime son vermek istiyorum. Bugün itibariyle seçmen listeleri askıya çıktı. Lütfen seçmen listelerini kontrol edin. Y S K nokta gov nokta tr'den lütfen takip edin. Muhtarlıklardan takip edin. Orada olduğunuzu zannedip olmayabilirsiniz. Demin elime bir liste geldi. Sadece son seçimde burada oy kullanmayıp şu an üç bin üç yüze yakın kişinin şu an sistemde gözükmediğiyle alakalı. Bunların içerisinde buradaki komşularımız da var. Lütfen bakalım. Seyyar sandıkla alakalı ihtiyaç olduğu zaman bununla alakalı aile sağlık ocaklarımızdan lütfen başvurularımızı yapalım ve inşallah o günde otuz bir Mart'ta demokratik hakkımızı hep birlikte kullanalım ve gerçek belediyeciliğe tekrar hep birlikte kavuşalım diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Mülki idare amirlerimizle beraber her zaman vatandaşlarının yanında oldular. Kağıthane Belediye'mizi de tüm hizmetlerde ve programlarda yalnız bırakmadılar. Bugün yine bizlerle birlikteler. Teşriflerinden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ederek Kağıthanemizin saygıdeğer kaymakamı Niyazi Erten Beyefendi alkışlarla huzurlarınıza istirham ediyoruz. Teşriflerinizden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Sivil toplum kuruluşlarının, derneklerin, federasyonların, konfederasyonlarımızın çok değerli başkanları, üyeleri, çok değerli hemşehrilerimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Gerçekten de İstanbul, Türkiye'nin bir mozaiği. Kağıthane'de de bunu çok güzel görüyoruz. Biz de otuz yılı bulan yöneticilik hayatımızda ülkemizin coğrafi açıdan hemen hemen tüm bölgelerinde çalıştık. Doğusundan batısına kadar görev aldık ve e, bu görev sayesinde de vilayetlerimizin önemli bir kısmında hayatımızın önemli bir kısmı geçti. Bu da tabii bizi o yöreleri tanıma imkanına kavuşturdu. Gerçekten bu da tüm Türkiye'yi tanıma imkanına kavuşmuş olduk. Kağıthane'yi elbette çok güzel bir süreç içerisinde, çok güzel hizmetlerle tarihten bu yana gerçekten de inşallah hak ettiği konuma geldi, daha da iyi noktalara gelecek. Gerek genel yönetim olsun, gerek belediye, belediyemizin hizmetleri olsun, gerçekten de Kağıthanemiz her gün daha da güzelleşiyor, daha da yaşanılır bir yer haline geliyor. Yani metro başta olmak üzere havalimanına yirmi beş dakika içerisinde ulaşabilmek zaten coğrafi açıdan merkezde olan Kağıthanemizi Ulaşım açısından başta olmak üzere değerini, kıymetini artırıyor. Biz de gerek genel yönetim, gerek yerel yönetimler hep beraber el ele vererek eğitimden sağlığına, güvenliğine, asayişine mesaimizde Kağıthane'yi hep beraber daha iyi yerlere getirmeye çalışıyoruz. Ben belediye başkanımızı da yaptığı güzel belediyecilik hizmetleri başta olmak üzere ve bu güzel günde de sivil toplum kuruluşlarıyla bizi bir araya getirdiği için tebrik ve teşekkür ediyor. Hepinizi saygılar sunuyor, iyi akşamlar diliyorum.
Saygıdeğer misafirlerimiz, ak kadrolar Türkiye'nin dört bir yanında vatandaşlarımızla beraber el ele, gönül gönüle Türkiye yüzyılını inşa ediyorlar. Ve bildiğiniz üzere milletvekillerimiz her zaman olduğu gibi yine Kağıthanemizde hiçbir zaman için yalnız bırakmıyorlar. Her zaman yanımızdalar. Teşriflerinden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ederek büyük alkışlarla Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı İstanbul Milletvekilimiz Büşra Paker hanımefendiyi huzurlarınıza istirham ediyoruz. Teşrifleri
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, İlçe Başkanım, Kadın Kolları İlçe Başkanım, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, vakıf başkanlarımız, dernek başkanlarımız, oda başkanlarımız, özellikle Kağıthaneli değerli komşularım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz bugün Kağıthane'nin değerleri olarak belediye başkanımızın ev sahipliğinde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Başkanımız belki burada en iyi noktaya, iyi bir noktaya değindi. Çok farklı illerden, özellikle hemşeri dernekleri çok etkili İstanbul'da. Farklı illerden İstanbul'a gelip Kağıthane'ye yerleşip birlikte yaşayan ve burada hep birlikte Kağıthane olan insanlar olarak bir birlik, beraberlik ve bütünlük oluşturduk. Kağıthanemiz için hep birlikte mücadele ediyoruz. İstanbullu olmak için daha iyi bir hayat yaşamak, daha iyi imkanları çocuklarımıza bırakmak için gayret ediyoruz. Hepinize göstermiş olduğunuz destek için ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün biz uzun bir aradan sonra, yani benim için bir, herhalde bir aydır görüşemedik başkanım. Biz Ankara'da e, meclisimizde bütçe görüşmelerimizi tamamladık. Hükümetimizin ve devletimizin iki bin yirmi dört yılı bütçesini onayladıktan sonra tekrardan sahaya, İstanbul'a görevimizin başına geri dönmüş olduk.
Tabii İstanbul'u biz özlüyoruz. Artık Kağıthane'yi de özlüyorum. Kağıthane de benim bir parçam oldu. Başkan burada yaptıklarını saydı ama inanın sayamadığı birçok hizmetinde olduğunu hepimiz biliyoruz, hepimiz yaşıyoruz. Bu hizmetlerin devamı içinde biz başkanımızın yedi yirmi dört gayret ettiğinin de farkındayız. Ekibiyle birlikte, teşkilatımızla birlikte hem sahada ihtiyaçları belirleyerek hem de yerinde çözümler oluşturarak hepimizin hayatına dokunan işler yapmaya çalışıyorlar. Ben tekrardan huzurlarınızda başkanımıza, Mevlüt Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. Tabii çok fazla konu var. Akşamın bayağı ilerleyen bir vakti oldu. Ben son bir noktaya değinmek istiyorum. Burada kalan en azından hemşehrilerim adına bir söz almak istiyorum sizlerden. Biz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını tamamladığımız ve Türkiye Yüzyılı olarak adlandırdığımız ilk yılımızda iki bin yirmi dört yılında otuz bir Mart'ta biliyorsunuz bir yerel seçime gidiyoruz. Ve bu çok memnun olduğunuz, hepinizin az önce alkışlarıyla destek verdiği Ak Belediyeciliğin Kağıthane'de güçlenerek devam etmesi için ve inşallah da Mevlüt Başkanımızla birlikte yola devam etmek için hepinizden destek istiyorum. Biz gayretle bir olursak, beraber olursak çok daha fazlasını Kağıthane için ortaya koyabiliriz. Çocuklarımıza çok daha güzel bir ilçe bırakırız. Çok daha yeşil, çok daha yaşanabilir, çok daha güvenli bir şehir bırakacağız inşallah. Bu gayreti birlikte başaracağız. Daha iyiye götürmek için de hepinizin öncelikle tabii ki oylarına talibiz. Aynı zamanda desteğinize ve gayretinize talibiz diyorum. Her birinizi tekrardan hayırlı akşamlar diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun.